ICTMEDIATV'den herkese günaydın. Ben Zeliha Sude Sönmez. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri havacılık şirketi Firefly Aerospace'in Blue Ghost uzay aracının çektiği Ay'daki gün batımının ilk yüksek çözünürlüklü görüntüleri yayımlandı. Telegram'ın kurucusu ve üst yöneticisi Pavel Durov yaptığı yazılı açıklamada Telegram kullanımına ilişkin bilgilere yer verdi. Durov, uygulamadaki aylık aktif kullanıcı sayısının 1 milyarı geçtiğini bildirdi. Sermaye Piyasası Kurulu, borsada işlem gören şirketler ve bağlı ortaklıklarının yönetim kurulu kararıyla geri alım programı başlatılmasına izin verdi. SPK'nın 19 Mart 2025 tarihli bülteninde duyurulan ilke kararına göre geri alım programı için genel kurul kararı gerekmeyecek ve yönetim kurulu kararı yeterli olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Milli Güvenlik Kurulu toplantısına başkanlık edecek. AK Parti Kongre Merkezi'nde önceki dönem milletvekilleriyle iftarda bir araya gelecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Ankara'da şehit yakınları, gazi ve gazi yakınlarının kamu kurumlarına yerleştirilmesi törenine katılacak. <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu gündemindeki konuları görüşmek üzere toplanacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Çankırı Karatekin Üniversitesi Teknokent açılış törenine katılacak. AK Parti Çankırı İl Başkanlığı'nı, Karabük Valiliğini, AK Parti Karabük İl Başkanlığı'nı ve Karabük Belediye Başkanlığı'nı ziyaret edecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Trabzon'da Pulathane Bulvarı'nda inceleme gerçekleştirecek. Yıldızlı Huzurevi'ni ziyaret edecek, gençlerle tecrübe paylaşımı programına katılacak. Şehit Mustafa Ali Yazıcıoğlu'nun ve engelli bireyin ailesine ziyarette bulunacak. Dünden bugüne teşkilat buluşması ve vefa iftarı programında yer alacak. Teravih namazının ardından öğrenci evinde sahur yapacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası haftalık para ve banka istatistikleriyle Şubat ayına ilişkin uluslararası rezervler ve döviz likiditesini açıklayacak. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu haftalık bankacılık sektörü verilerini yayımlayacak. Türkiye İstatistik Kurumu 2024'e ilişkin iş gücü istatistiklerini, Ocak ayına ilişkin tarımsal girdi ve Şubat ayına ilişkin yurt dışı üretici fiyat endekslerini açıklayacak.
Avrupa Birliği ülkelerinin liderleri ekonomide rekabetçilik ve savunma ana gündemiyle olağan zirve toplantısı için bir araya gelecek. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, A Milli Futbol Takımı'nın Macaristan'la oynayacağı UEFA Uluslar Ligi Playoff turu ilk maçını izleyecek. ICTMEDIATV'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.